Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Ya arkadaşlar çok korkunç bir şey yani. Ben de çok biliyorum yani bunu. Ama hiç bilgisayar üstünde hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Çok karanlık her yer ya. Şunu alalım. Bu arada nasıl her şey biliyorsam niye? Çünkü ben 3 kere Granny'yi bitirdim. Ya o yüzden her şey benim için çok kolay. Biraz. Ve arkadaşlar şu anda duruyorum şurada. Bak videoda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızda da kalp atacağım. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Dur dur ya, bekleyeyim. Eğilemiyorum lan. La eğilemiyorum. Neyle eğiliyorum? Heh. Oha ya, çok zormuş. Allah Allah Allah. Oğlum manyak oradan lan. Yukarı. Çık lan yukarı bak. Bak anneannen bak yemek hazırlayacaksın hadi. Hadi yürü. Ya arkadaşlar var ya şu kadın var ya manyak. Ya manyağın teki. Şimdi gideceğim bunu. Aç. Gelirse var ya altıma ederim. Sen gel. Ne görüyorsun? Sen lan. La gel lan şuraya. Bak adamı deli etme şurada. Ya arkadaşlar bak oyunları söylüyor. Kadın çok iyi duyuyor. Hiçbir şey duyamıyor. Salak işte. Ya bu yani var ya bir bok her şey duyabiliyor. Aa. Aa nerede? On gelecek. Anam. Oh. Geldi mi? Al. Al. Oh. Oh yere sererim seni. Kaç. Abi bir dakika ne? Ay, ay helikopter planı. I wanna say. I just wanna green reason. Kafanı senin. Apet okey. Ananı. Vallahi var ya ne olmuş lan bu? Abi kadın yine doğdu. Selam. Lan. Dedeniz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Anam. Anam. Lan. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce var ya altıma sıçtım sanırım. Öyle bir korktum ki. Aga. Gel. Gel bakayım. Onun şu bir dakika mı yoksa 30 saniye mi arkadaşlar, bu ne? Aa Security 2. Oh dökül. Oh canıma değsin. Ya Ayşe teyze artık bunları bir yapar. Dur. Helikopter. Bir şey yok. Yani o zaman sorun yok. Granny şimdi senin ağzına sıçtım gel.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aga! Açın burayı. Arkadaşlar sanırım şimdi ayvayı yedik. Anne! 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 Anne gel beni burada al anne. Anne al beni. Ne yapacağız ya? Oğlum Allah belanı. <gasps> Oh canıma değsin, bir üstüne işeyim de. Burada bir şey yok. Oğlum yürü. Hadi. Ya arkadaşlar şu kadından var ya, olsa olsa bir bal olur lan. Stun gun, tamam. Tamam o zaman Kore'ye çıkmam lazım. Kore'ye çıkmam lazım. Ayağım kırıldı hocam. Abi vallahi. Yok böyle bir şey ya. Lan. Vallahi geldi. I see you. Ya kafanı see you. Ya o da yok tabii. Ama nasıl bitireceğim? Ya bana birazcık zaman lazım. Ah. Gel lan. La var ya. Enayi. Gel lan. Yürü git şimdi. Oğlum kafa. Gel sıkarım bak. Şu kafana sıkabiliyor muyum? Vallahi şundan bıktım bak. Neyse dur şuraya. Crowbar neredeydi? Crowbar yok. Allah'ı crowbar yok. Oh mis gibi. Buraya tuzak kurmamış, Allah korusun. Ama ya bana zaten bir şey yapamaz bu mal. Crowbar yok. Ya aga crowbar bize şart. Vallahi hiçbir yerde yok lan. Görüşürüz.
Selamun aleyküm.
Kaç. Tek bakayım. Anam burada crowbar varmış. Ulan benim haberim yok lan böyle crowbar'ım. Kadın tamam. Bence arkadaşlar artık bu oyunda bitirek yani. Ya oyunu bitirecek her şeyi buldum sanırım. Lan. Bence kaçtık, tamam arkadaşlar. Böyle yapacağız. Sonra bunu buraya koyacağız. Çözdüm tamam. Crowbar nerede? Crowbar nerede? Bakalım. Ya arkadaşlar crowbar'ı alarak ya aşağıdaki tahtaları açacağız. Sonra da ya handwheel'da buradan çıkacağız. Eve kapı koluyla. Ve onların da nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. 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 Aç şunu. Sıra şeyde. Neydi ismi? Granny'yi öldürmekte. Granny nerede acaba? Lan. Lan. Shotgun buraya mı? Oh be Allah korusun. Ah. Granny'yi öldürmem lazım. Hemen. Acil. Gel. Gel. Gel.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bakayım. Aa neyse. Buradan arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Kısacık bir ara verdim. Ne yapacaktım? Kapı kolu lazım. Tamam dur.
Gel.
Şimdi sen nane yemedin.
Görüşürüz. Yani var ya şu şeyin çok kısacık şuymuş. Bu şu kovanın. <laughs> Çabuk ama. Ve kapıdan çıkıyoruz. Sonunda. Şimdi kapı kolunu şuraya bir yerleştirelim. Tamam koyduk. Son olarak da Handfield'da üst kattaydı. Ya onu alarak buradan çok kolayca çıktı. Tamam. <clears throat> Ah ya aga bir şey söyleyeceğim. Eğer var ya, eğer düşersek canımız giderse var ya çok kötü bir durumdayız o zaman. Ya ama zaten kaçtık ki. Kaçtık oğlum. La kadın kıskanma lan. Kaçtım işte. Dur. El boş gitmeyeyim. Bir misafir el boş göndermek haramdır tabii. Yürü git. Tamam. Ve arkadaşlar çıkıyor muyuz? 3 2 1. Puh senin gibi kadın. Çıktı. Of be sonunda be yarabbi. Sonunda. Ve işte bizim tipsiz tuz seni. Ve arkadaşlar ve Granny bitiyor. Gerçekten çok zordu. Ya, yani o kadar zor değildi tabi. Ve arkadaşlar artık bu videonun sonuna geliyoruz. Ama ilk önce abone olup like atanlara çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ya da bay bay. Evet sevgiyle kalın.